Anne, baba.
Oğlum, bak senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz 6 saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim. Hazırlıklar var. Yine çok farklı lezzetler oluşturacağız bugün inşallah sevgili izleyenlerim. Çalışma tezgahının üzeri bayağı yoğun. Burada bir beşamel sos malzemem vardır. Burada bir tavuktan bir kebap hazırlayacağım. Daha sonra beşamel sosla birleştirdikten sonra fırına vereceğim. O farklı bir lezzet. Şimdi tencereyi ocağın üzerine koyduk. Ama neyi nasıl doğrayacağız? Neyi nerede kullanacağız? Ne zaman yapacağız? Sırada onlar var. Şöyle birkaç kaşık sıvı yağımızı efendim gördüğünüz gibi tencerenin içerisine bıraktık. Kullanacağımız malzemelerden bahsedersek sevgili izleyenlerim, 800 gram tavuk etimiz var kemiksiz olarak. Tabii buttan kullanabilirsiniz. Onun haricinde buttan, göğüsten, nereden isterseniz, yalnız kemiksiz olması gerekiyor. Oradan kullanabilirsiniz. Orada bir problem yok sevgili izleyenlerim.
Olimpist.
Evet, soğanı doğradıktan sonra soğanı tenceremizin içerisine bıraktık. Şimdi bütün kullanılacak malzemeleri şöyle bir sayalım sevgili izleyenlerim. 2 adet soğan kullandık. Bakın bir tane büyük biber doğradım orada. Bir tane biber de burada. Bunları da doğrayacağım. Tabii ki onu ön hazırlık olarak doğramıştım ama ne kadar irilikte olması açısından bütün malzemeler sevgili izleyenlerim bir bezelyeden biraz iri olacak. Burada en küçük Doğramış olduğumuz soğanlar vardır. Yine onlar da bezelye iriliğinde bir araya getirdiğiniz zaman, mukayese ettiğiniz zaman bezelye iriliğinde olmuş oluyorlar. Bunların hepsini bir araya getirdikten sonra da efendime söyleyeyim güzel güzel soteleme yöntemiyle ön hazırlık olarak pişireceğiz bunları. Bunlar pişirildikten sonra da sevgili izleyenlerim hepsini bir araya getirip ve daha sonra da bunları bir tepsiye buluşturacağım. Üzerine yapacağım beşamel sosu verdikten sonra bunları fırına vereceğiz. Ve fırında bunlar güzel pişerken biz de o arada çorbamızı hazırlamış olacağız. Evet, birkaç diş sarımsak sevgili izleyenlerim. Evet, birkaç diş sarımsak şöyle onları da doğradıktan sonra, evet onları da soğanla beraber birkaç tur soğanı çevirdikten sonra ilave edeceğiz. Ve daha sonra da burada yine çerli biber dediğimiz biberlerimiz var. Onları da hazırlayalım. Bütün biberleri bir arada kullanacağız. Bir arada sevgili izleyenlerim şöyle. Daha sonra da içerisine yeteri kadar domates, yeteri kadar salça, yeteri kadar patatesi ilave edeceğiz. Hepsini havuç varsa havuç da kullanabilirsiniz. Havuç da yakışır buradaki bu yemeğin içerisine sevgili izleyenlerim. Havuç da kullanabilirsiniz ama orada en önce havucu sotelemeniz gerekir. En önce havucu sotelemeniz gerekiyor ve daha sonra da diğer malzemeleri. Çünkü havuç orada en sert malzeme olduğu için havucun biraz daha önceden soteleme yöntemiyle pişirmeniz gerekiyor. Ve bunları pişirdikten sonra da zaten sıralamayı nizami bir şekilde devam ettirirseniz bir problem olmaz. Bu kaşık niye düştü? Nebil mi düşürdü? Evet, şöyle bunları. Evet, uğraşıyorum ben burada kardeşlerimle sevgili izleyenlerim. Şimdi soğanları soteleme yöntemiyle birkaç tur çevirdik ve onun içerisine efendim sarımsakları da ilave ettik. Burada acı biberler de var. Acı biberler de bırakacağım onun içerisine sevgili izleyenlerim. Şöyle bu acı biberler de bırakacağım. Böyle iri iri kıymamın sebebi belki tabağına gelenler bunları yemez, çıkarabilirler, tabağından alabilirler servis anında. Ama biraz büyük olsun diye şöyle onları da, ama muhteşem bir acı. Muhteşem. O acılar yetmiyormuş gibi efendim buradaki acıları da ilave ediyorum. Şöyle bugün çocuklar acı günümüz, yani acılı günümüz. Bunu güzel güzel efendim herkes de mutfağında yapabilir ama acı isterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Onlar sizin arzunuza bağlı olan meselelerdir. Bunları toparladık. Bir adet defne yaprağımız var. Onu ilave edeceğiz. Şu sarımsak da orada kalmasın. Onu da ilave ettikten sonra soğan soteledik. Soğanı soteledikten sonra içerisine sarımsakları ilave ettik. Onları da birkaç tur kavurduktan sonra onun içerisine efendim şöyle biberleri ilave ediyoruz. Biberleri ilave ettik. Bu biberler burada sotelenirken biz şuralardaki çekirdekleri alıp ve ondan sonra tavuk etini efendim hazırlayacağım.
Burada gördüğünüz gibi tavuk etimiz var. Tabii ki bir adet tavuk göğsü kullanacağız. Tavuk göğsünü yıkadıktan sonra, yani bütün tavukları efendim etini kullanmadan evvel kesin olarak yıkamanız gerekiyor. Hatta birazcık tuzlu suyun içerisinde bekletip doğrasanız daha iyi olur sevgili izleyenlerim, kanını bırakması açısından. Çünkü tuz onun kanını parçalar ve tamamen yok etmiş olur. Bunlar tabii mutfağımızda yapılması gereken işlemler. Şöyle bir tarafta da bunları doğruyorum sevgili izleyenler. Doğradıktan sonra da orada zaman zaman tenceremizin içerisindeki malzemeleri güzelce bir soteleme yöntemi yapacağız. Soteledikten sonra de sırasıyla bütün malzemeleri ilave edeceğiz. Bütün malzemeler zaten burada neler vardır? Buradakiler istediğimiz kıvama geldikten sonra efendim istediğimiz kıvama geldikten sonra tavuk etini ilave edeceğiz. Tavuk etinde bakın yine minnacık minnacık doğruyoruz. Bunları doğradıktan sonra hepsini bir arada birleştireceğiz. Şurada efendim ladesi var. Ladesi ayırıyorum ve ladesi bütün olarak tencereye atacağım. Kim çekişmek istiyorsa o ladesi çekişelim o ladesi. Evet, şurada şunu şöyle alayım. Şu şurada kalsın. Tamam. Birinizle çekişeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu arada da o arkadaşım da ekrana çıkmış olacak. Ekrana çıkmış olacak. Bakalım bugünkü bomba kim? Onu ancak reklam arasında Nebil'den <laughs> soracağız. Ona göre belki de Nebil olabilir. Efendime söyleyeyim, sırayla bunları halledeceğiz sevgili izleyenlerim. Bu da tamam. Şunu da alalım. Şöyle bunları soteleme yöntemi. Evet, şöyle hallediyorsunuz. Böyle bunları güzel güzel karıştırdık. Biberlerini de birkaç tur karıştırdıktan sonra onun içerisine tavuk etlerini ilave ediyorsunuz. Tabii ki tavuk etlerinde beyazlıklarını kaybedinceye kadar soteliyorsunuz ve daha sonra onun üzerine patatesleri ilave ediyorsunuz. Pardon, salçayı ilave ediyorsunuz. Domatesleri ilave ediyorsunuz. En son patatesleri ilave edip yeteri kadar tuzunu, suyunu ekledikten sonra efendim kaynamaya bırakıyorsunuz. Tabii ki çok az su ilave ediyoruz. Kaynadıktan sonra da sevgili izleyenlerim bütün malzemeyi yani ön hazırlık olarak pişirdikten sonra tepsiye bırakıyorsunuz. Tepside soteleme, tepside fırınlama usulünü yapacağız. Burada evet şöyle şunları hallettikten sonra domatesi doğrayacağız ama bunu alalım. Biz şurada başka bir tahta getiriyorum sevgili izleyenler. O tahtayla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir de bezelyemiz var. Bezelyemiz en son fırına vereceğimiz zaman bezelye üzerine serpiştireceğiz ve ondan sonra onun üzerine de beşamel sosunu verdikten sonra fırına veriyorsunuz. Şöyle bir taraftan başlayalım.
Evet, bir taraftan şöyle bunu güzel güzel. Evet, durum böyleyken, hal böyleyken devam ediyoruz sevgili izleyenlerim. Fırındaki mesele nasıldır? Fırındaki mesele efendim şöyle kabarmaya başlıyorlar yavaş yavaş. Onlar orada kabarırken biz de bakalım neler oluşacak, onları göreceğiz sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Durum şöyle. Evet, şunları bir soteleyelim sevgili izleyenlerim. Burada tavuk eti, biberler. Ne var arkadaşlar? Bir problem var. Durumunuz nasıl? Bunları şöyle hazırlıyoruz. Şöyle soteleme yöntemi. Burada etin iyice beyazlandıktan sonra içerisine salçayı ilave ediyorsunuz. Salçayı da kavuruyorsunuz. Salçayı da kavuruyorsunuz. Salçayı kavurduktan sonra sevgili izleyenlerim, tabii ki domatesler ilave ediyorsunuz, patatesler ilave ediyorsunuz ve ondan sonra sırasıyla her şeyi ilave ettikten sonra bunun birazcık da su, tuz ilave ederek pişmesini sağlıyorsunuz. Şöyle bunları da hazırlayalım ve bunları da pişirdikten sonra hepsini bir tepside buluşturarak efendime söyleyeyim fırına veriyorsunuz. Beşamelini de hazırlayıp fırına veriyorsunuz. Ondan sonra da üzeri kızarıncaya kadar, tabii ki burada %80 pişmiş bir vaziyette bu malzemeyi sıcak bir şekilde fırına veriyorsunuz sevgili izleyenlerim. Fırında üzeri kızarıncaya kadar bekleme yapacaksınız. Ve üzeri kızardıktan sonra da zaten bunu alıp servise hazır hale gelmiş olacaktır inşallah. Durumlar böyleyken domatesleri de hazırlıyoruz. Evet, şöyle buraları bir hazırlıyoruz. Şöyle arkadaşlarım, durum böyleyken şunları bir alalım. Şimdi bunu hallettik. Patatesler var. Şunları da alalım. Patatesleri de halledeceğiz inşallah. Evvela domatesler kaynıyor değil mi altı? Tamam, mesele yok. Biraz tabii tam suyunu bırakınca efendim biraz duraklama yapıyor. Suyunu bıraktıktan sonra etlerimiz de istediğimiz kıvama gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Beklemeden hemen salçamızı ilave edelim. Salça burada şöyle tam göbekte. Salçayı güzelce kavuruyorsunuz. Bütün malzemeyle beraber birleştiriyorsunuz. Böyle güzel güzel pişerken de sevgili izleyenlerim, evet tabii salçayı ortada bir boşluk açarak yağla beraber kavuruyorsunuz ki sevgili izleyenlerim salçanın kavrulması gerekiyor. Ve daha sonra da bütün malzemeye karıştırma yöntemiyle bulaştırıyorsunuz bunu. Bakın içerisinde defne yaprağımız da orada. Şurada efendim 2 adet domates var. Onları da ilave edelim. Domatesleriniz çok sulu olursa Bunları tabii ki su ilave etmeyebilirsiniz. Susuz pişirebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Onun için böyle cumbur cumbur su olacak diye bir kural yok. Susuz olması gerekiyor. Zaten bunun içerisine ilave etmiş olduğumuz patatesler de bünyesinde barındırmış olduğu bütün efendim suyu alması açısındandır. Ve suyu aldıktan sonra da zaten bunu tepsiye bırakıyorsunuz. Tepsiye bırakıp efendime söyleyeyim fırına veriyorsunuz. O arada beşamel sosunu da hazırlayacağız. İnşallah bu burada pişerken hemen biz burada yine patateslerimizi de halledelim sevgili izleyenlerim. Patatesleri doğrarken, patates ve soğan doğrarken efendim ince bıçakları böyle bakın ince bıçakları tercih ederseniz çok iyi netice alırsınız. Sebebi yapışmaz. Yani çok geniş bıçaklar olduğu zaman patates ve soğan yapışır. Hava almayınca onu yanında beraber bıçağın her hareketinde taşımış olur. Onun için sizler de böyle ince bıçakları kullanırsanız daha iyi netice alırsınız. Yani şu tarz bıçaklar olursa bakın evinizde kullanacağınız bıçaklar bu şekilde olması lazım. Bunlar tam mutfak bıçakları evinizde. Onları kullanırsanız bu şekilde. Bu da aynı şey, bıçak sevgili izleyenlerim. Bunları kullandığınız zaman evinizde rahatlıkla. Bundan büyükleri zaten endüstriyel mutfakta ve kasaplarda oluşur. Onun için bunlara efendim yani bunlar dikkat edilmesi gerekiyor. Çok bazen çok büyük bıçak alırsınız, evde kullanamazsınız. Çünkü bunlar her türlü soymada, doğramada, efendim dilimlemede her yerde kullanabileceğiniz tarzda bıçaklardır bu boyutlar. Evet, onun için bunlara şöyle dikkat edelim sevgili izleyenlerim. Bunları hazırladık. Hepsini bir araya getirdik. Şimdi burada fokur fokur kaynarken buraları toparlayacağım. Hemen çorbamızı ilave edeceğim. Sevgili izleyenlerim, çorbamızı hayata geçireceğiz. Çorbadan sonra da beşamel sosumuz o araya kadar da buradaki bizim malzememiz de tabii ki istediğimiz kıvama gelmiş olur. Şöyle bir alt üst ediyorsunuz. Hepsini alt üst ettikten sonra dediğim gibi domatesleriniz eğer ki çok suluysa domates su ilave etmeyebilirsiniz. Ama susuzsa, çünkü burada 3 adet patates var. Bayağı bir su alıcıdır. Bünyesinde sünger gibi su çekicidir. Hemen biz ne oldu? Buralar yanmaya başlamış. Fırında bir anormallik mi var çocuklar? Niye öyle oldu? Orada efendim evet şöyle bir bardak kadar suyu bıraktıktan sonra yanmaya başladı orası. Orası yanmaya başladı. Niye öyle oldu? Bilmem. Şöyle bir bakalım. Yanmaya başladı değil, yakmışız galiba.
Allah Allah. Neyse dursun bakalım. Bir hal var orada. Bir hal var. Evet, şimdi bunun üzerine son olarak yeteri kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzu ilave ettikten sonra buraları toparlıyoruz. Bezelyemiz var burada. Fırına verirken bütün malzemenin üzerine o bezelyeyi efendim serpiştiriyoruz ve daha sonra da beşamel sosumuzu hallettikten sonra efendime söyleyeyim onu da tabii ki fırına vermiş olacağız. Bunu bu şekilde pişirmeniz gerekiyor. Kıvamı bu sevgili izleyenlerim. Birazcık akıcılığında pişerken domates bir taraftan suyunu bırakacak, patates de bir taraftan suyunu almış olacak. Yani bunu orantılı olarak dikkat ederseniz böyle cumbur cumbur su olmamış olur.
Olimpist.
Senin içerisine buradaki yemeği boca ediyorum sevgili izleyenlerim. Bunu boca ettikten sonra evet şöyle şunu atalım gitsin. Evet, durum böyle. Şöyle iyice yayılması lazım. Bunu da hazırladık. Evet, mis gibi müthiş bir lezzettir. Müthiş bir lezzettir sevgili izleyenlerim. Herkese tavsiye ederiz. Herkes zaten yapıyorlar. Çünkü sizin damağınıza uygun, bütçenize uygun, efendimesi örfünüze uygun. Yani bunlar çünkü siz de aynı şekilde yaparsınız. Efendim bir de şöyle dediğim, yine ben anlattığım zaman biraz olaylar büyüyor, olay oluyor. Yani mutfağa girdiğiniz zaman her zaman nimetlerle uğraştığınız için her zaman besmeleyle yaparsanız yemeklerinizi daha lezzetli olur, daha doyurucu olur, daha bereketli olur. Sevgili izleyenlerim, bunları şöyle, dur şunu da alalım. Bunları her zaman söylüyorum. Mutfak her zaman bereketli olan kısımdır. Mutfakta her zaman besmeleyle, bismillah'la, abdestle girerseniz vallahi o kadar bereketli oluyor ki mutfağınız. Haneniz o kadar bereketli oluyor ki sevgili izleyenlerim, hiç sormayın, hiç sormayın, hiç sormayın. Evet, durum böyle. Sabahtan beri beşamel sos diyorum. Efendim beşamel sos şurada. Efendim pardon, pardon, pardon. 2 adet hemen yumurtayı kırıyorum. 2 adet yumurtayı kırdıktan sonra efendim ne oldu? Çırpmıyor bu. 2 adet yumurtayı şöyle güzelce çırpıyorum. Biraz sağa sola sıçrasa da o kadar çatlak su kaçırmaz. Şöyle, evet, bunu hazırlıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Ve bunun içerisine sevgili izleyenlerim şöyle 2 bardak süt, 2 yumurta, bütün yumurta, 2 bardak süt ilave ediyorsunuz. Ve bunu ilave ettikten sonra efendim ilerleyen dakikalarda kural değişecek. Nedir bu kural? Çırpma telini bırakacağım. Neyle karıştıracağım? Spatula ile karıştıracağım. Şöyle Unu da ilave edelim bir taraftan. Kıvamını siz de görmüş olacaksınız. Evet, normalde 2 bardak un ilave etmem lazım sevgili izleyenlerim. Ölçüsünü bildiğim için sizler de aynı şekilde ilave ederseniz belki katı olmaması açısından onu söylüyorum. Şöyle, evet, bunu hemen fırına vereceğim. Yeteri kadar tuz, yeteri kadar efendim su ilave etmiyorum. Hayır, su yok. Yeteri kadar tuz, birazcık da sıvı yağ ilave ettikten sonra bunu tabii ki fırına vereceksiniz. Şöyle, evet, dur şimdi, dur bakayım, dur, kaçma. Son dakika oldu. Bunlar benim çok samimi arkadaşlarım. Yani mutfağımda kullandığım malzemelerden bahsediyorum sevgili izleyenlerim. Bunlar benim çok samimi arkadaşlarım. Evet, can ciğer dostlarım. Bunlar olmadan ben tabii ki yapamam. Sebebi benim elim, ayağım, her şeyim bunlar. Evet, şöyle şunları ilave ettik. İsterseniz bunun üzerine birazcık da efendim kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. Evet, şöyle tuzumuzu da ilave ettik. Yeteri kadar tuz. Bütün malzemeleri bir araya getirdikten sonra evet, son virajı gidiyoruz efendim. Nedir? Kepçe nerede? Kepçe ellezine. Nerede kepçe? Burada kepçe. Şöyle yok. Şunu alalım. Hemen çünkü efendim şöyle oh bunu şöyle her tarafa gelecek şekilde bıraktıktan sonra hemen fırına vereceğim. Bu fırında pişerken sevgili izleyenlerim biz de değer işlerimizi hazırlamış olacağız, yapmış olacağız ki programımızın sonuna inşallah bunların hepsini yetiştireceğiz. Durum böyle, durum böyle. Tepsi biraz küçük geldiyse de o kadar çatlak su kaçırmaz sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Durumu hallettik, idare ettik. Efendim idare ettikten sonra fırının kapağını açtık ve hemen fırına doğru gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şöyle bırakalım. Oh, tamam, tamamdır. O orada. Şükürler olsun. Kazasız belasız hallettik oraları. Şöyle fırındaki malzememiz kaç dakika daha kalsın. Acelesi yok. Şimdi hadi geçtik işin o tarafına. Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vaktimiz nasıl arkadaşlar? Vaktimizin durumu nasıl? Bir söylerseniz ben de ona göre davranırım. Bilmiyorum. Evet. Son, son, son. Tamam, tamam, tamam. Anlaşılmıştır. Anlaşılmıştır. Hurşit amca anlaşıldı. Şimdi efendim ne yapıyoruz? Fırındaki yemeği alacağım ama fırındaki yemeği alacağım. Gidiyorum fırına doğru sevgili izleyenlerim. Orada müthiş bir şey var. Müthiş bir şey. Müthiş arkadaşlar. Siz bunu lütfen ekrana getirin şöyle. Bir ekrana getirin de izleyicilerimiz nasıl olduğunu efendim görsünler.
Getiremediniz mi ekrana? Geldi mi? Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi müthiş bir lezzet. Çok müthiş bir lezzet. Şöyle alttan üste doğru biraz malzeme alayım da sizler de bunun nasıl olduğunu görmüş olun. Evet. Yok efendim hamur oldu da, yok içerisinin akıcılığı şöyleydi de böyleydi de, buyurun sevgili izleyenlerim. Müthiş bir lezzet. Herkese, herkese tavsiye ediyoruz. Herkes de zaten bunları yapabilecek ekonomiye sahiplerdir ülkemizde diye düşünüyorum. Çünkü öyle çok bütçemize uygun olmayan tariflerle ilgilenmiyorum ben. İlgilenenler varsa o zaman onlara Allah'ın selameti olsun diyorum. Diş tarifleri verdikten sonra yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Çağımızın problemi aşırı kilolar. Birçoğumuz sabah ve öğle yemeğini ihmal edip geç saatlerde ağır yemekler yiyoruz. İş yerinde öğle yemeğini geçiştirmeyin. Dengeli beslenmenin yolu 3 öğün yemekten geçer.
Hangi malzemeden, ne şartlarda pişirildiği belli olmayan yemeklere mecbur değilsiniz ve ayaküstü atıştırmalara son verin. İşte fırsat. Malzemeni kendin seç, kendin pişir, kendin ye. İş hayatında en büyük yardımcınız. Pratik, hızlı ve alternatif enerjili. Yediklerinizden tereddütlüyseniz, sağlıklı pişirilmiş sıcak yemek arıyorsanız, 15 dakika içinde ne yediğinizi bilerek sağlıklı, pratik yemek ve diğer ihtiyaçlarınızı karşılayacak tek cihaz Olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotuyla 2 kişiden 10 kişiye kadar her çeşit yemek, ızgara ve demli çay ziyafeti daha ekonomik, daha hijyenik ve daha sağlıklı. Birçok cihazın özelliklerini Olimpist pişirme robotunda birleştirdik. Seçim sizin. Dokunun otomatik ateşlemeye, kolayca çalışsın. Çevirin özel termostatını, istediğiniz ısıyı ayarlasın ve yemeğinizi istediğiniz ısıda tutsun. Olimpist pişirme robotu gece gündüz, yaz kış, yaşamın her anında. Hava koşulları değişir, Olimpist pişirme robotuyla sevdiklerinizle yaşanan konfor değişmez. Her kullanıcı için kolayca anlaşılabilir düğme tuşları son derece ergonomik şekilde tasarlanmıştır. Yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Zamandan, enerjiden ve yerden tasarruf etmenizi sağlar. Doğanın zor koşullarına karşı hazırlıklı olun. Alternatif enerjili Olimpist pişirme robotunu her yerde, her şartta kullanabilirsiniz.